Adıyaman'da 2000 yıllık tarihi Roma Çeşmesi'nin içine ilk kez giren yetkililer yaklaşık 30 metre sürünerek ilerledikten sonra muhteşem bir tonozlu yapıyla karşılaştı. Komagene uygarlığının 5 büyük kentinden Perre Antik Kent'in yanında bulunan 2000 yıllık Roma Çeşmesi'nin içinde yeni bir yapı tespit edildi. Yerli ve yabancı turistlerin uğrak noktalarından olan Roma Çeşmesi'nde bulunan yeni yapı tarihçileri heyecanlandırdı. Mahalle sakinlerinin çeşmenin içinde başka yapılar var ihbarı üzerine müze müdürlüğü yetkilileri harekete geçti. Adıyaman Müze Müdürü Mehmet Alkan, beraberinde Roma Çeşmesi yanında kazı çalışmasını yürüten arkeolog Mehmet Turan, gazeteci Ahmet Arslantaş ve mahalle sakini Hasan Aşık ile birlikte Roma Çeşmesi'nin kaynağına girdi.
Ömer abi, işler sarpa saracak ha, haberin olsun.
Adıyaman Müze Müdürü Mehmet Alkan, zor bir yolculuğun ardından muazzam bir yapıya ulaşmanın mutluluğunu yaşadıklarını dile getirdi.
İnsanlar bize dediler ki burada içeride çeşitli yapılar var. Biz de bugün bu yapının içerisine girme kararı aldık. Roma İmparatorluk dönemine tarihlenen bu çeşmede içeri girdiğimizde sürünerek girdik ve bu yaklaşık 30 metre gittiğimiz zaman 4x3 metre ebatlarında, 12 metre kare ebatlarında bir tonozlu yapıya denk geldik. İçeri girdiğimiz tabii ki zor oldu. Her yerimiz ıslandı ama tabii ki biz bu muazzam yapıyla karşılaştığımız zaman buna değdiğini gördük. Yaklaşık 100 gün önce başladığımız kazılarda burada büyük bir mimari yapı ve tapınak altı döşemelere denk geldik.
Mahalle sakini Hasan Aşık ise çocukken çeşmeye girdiğini ancak hiç bu kadar detaylı incelemediğini söyledi.
Bu Roma Çeşmesi ile ilgili köylüler tarafından çok bahsedildi. İşte küçükken girdikleri içeride çeşitli yapıların olduğu, sütunların olduğu söyleniyordu. O yüzden biz de burada kazı yaptığımız için burada çeşme yapısına girme ihtiyacı duyduk. Müze müdürümüzle beraber çeşme içine girdik ve dar bir koridordan ilerledikten sonra yani yer yer emekleyerek, yer yer sürünerek arkadaki tonozlu yapıya kadar ulaşabildik.
Daha önce ufakken girmiştik. Bu kadar detaylı bilmiyorduk, görmedik. Bugün biraz daha anladık yani ne şekil olduğunu.